Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size cennet çorbasının tarifini vereceğim. Cennet çorbasının için 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağı tencereme aldım. Tereyağımız erisin biraz. Tereyağı eridikten sonra böyle 1, 2, böyle 2,5 kaşık mısır unu koydum. Mısır unuyla birlikte tereyağını iyice kavuralım. Mısır unum da kavruldu. Şimdi içerisine soğanımı ilave ediyorum. Soğanları da mısır unuyla biraz soteleyeceğim. 2 adet doğramış olduğum patateslerimi, küp küp doğramış olduğum patateslerim ilave ediyorum. Çok az karabiber koyuyorum. Tuzunu veriyorum. Suyunu ilave ediyorum. Çorbamızı şimdi pişmeye bırakıyorum. Son olarak çorbamın içerisine 3 diş sarımsak ilave ediyorum. Çorbam pişti. Şimdi blender'a vuralım çorbamızı. Cennet çorbamız pişti. İpek gibi bir çorba oldu. Bu çorbayı mutlaka deneyin arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum, çok mükemmel bir çorba oluyor. Çorbamın altını kapatıyorum. 5 dakika dinlendikten sonra sunuma geçelim. Cennet çorbamı sunuma aldım. Üzerine böyle birazcık Pul biber, yağ gezdiriyorum. Şahane bu muhteşem bir lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka size deneyin. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.